Akbelen Ormanı nöbetimizde beş yüzüncü günümüzü geride bırakmışken Akbelen Ormanı'nın e, kesim iznini iptal için açılmış olan davamızda e, mahkeme maalesef yürütmeyi durdurma kararını ortadan kaldırmış bulunmakta. Öncelikle hiçbir bilimsel dayanağı olmayan, sunduğumuz uzman görüşlerinin dikkate alınmadığı ve tamamıyla Y K Enerji Şirketi'nin raporları kullanılarak hazırlanan bilirkişi raporlarını şimdi de bilimsellikten uzak bu rapora dayanarak yürütmenin durdurulması kararının kaldırılmasını biz İkizköylüler olarak kabul etmiyoruz. Yıllardır anayasanın bizlere verdiği sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını savunuyor, doğaya ve insana zararları bilimsel ve hukuki olarak defalarca tespit edilmiş kömür madenine karşı yılmadan mücadele veriyoruz. İkizköylüler olarak yalnızca yaşam alanlarımız, zeytinlerimiz, ormanımız için değil, tüm dünyadaki insanların evrensel hakkı için de mücadelemizi sürdürüyoruz. Bizler bu baskıların ömrünü dolduran kömür madenleri ve termik santrallerinin son çırpınışları olduğunu biliyoruz. Yürütmeyi durdurma kararının kaldırılması bizleri yıldıramaz ve haklı mücadelemizden asla vazgeçiremez. Şimdi mücadelemize her zamankinden daha sıkı sarılacağız. Yaşam alanlarımız ve yaşam kaynaklarımız için direnmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Yaşam kaynağı Akbelen Ormanı ve zeytinliklerimizi ölüm saçan kömür madeni ve termik santrallere feda etmeyeceğiz. Hukuki ve bilimsel dayanaktan yoksun bu karara İzmir Bölge İdari Mahkemesi'ne itirazımızı yapacağız ve Akbelen Ormanı'ndaki fiili meşru nöbetimize devam edeceğiz. Termik santraller ve kömür madenleri başlı başına büyük ekokırımlara sebep oluyor. Bu ekokırım suçunun en büyük sorumlularından biri olan Limak I C İçtaş Ortaklığı Y K Enerji gidecek, Akbelen Ormanı kalacak. Yarın beş yüzüncü gününü doldurduğumuz çadırlı nöbetimizde Akbelen Ormanı'nda kömüre karşı yaşasın zeytin ağacı, yaşasın Akbelen seslerini birlikte yükselteceğiz. Ne olursa olsun ne yaşam alanlarımızdan, ne zeytinlerimizden, ne Akbelen Ormanı'ndan vazgeçmeyeceğiz.